Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mektubat-ı Rabbani'den 260. mektubu okuyorduk. Tezyil, ilave ek. Konuların son kısmında evvelki geçen konularla alakalı bazı incelikleri söyleyeceğim. Ennel ulûme vel ma'rifel münasebeti lil makamı nübüvveti ve velayetiha, nübüvvet makamına ve velayet makamına münasip olan ilimler ve marifetler şeraiul enbiya aleyhisselam, nebilerin şeriatlarıdır. Yani peygamberlerin nübüvvet ve velayet makamları dön dolaş bunların ortaya çıkarttığı marifetler, irfanlar hepsi şeriat ilimleridir. Şeriata bağlıdır. Aleyhisselam peygamberlerin sallallahu aleyhi ve sellem. Lemma kâne fîn nübüvveti tefâvutu akdâmil enbiya, nübüvvet derecelerinde peygamberlerin adımlarının farklılığı olunca zahrıl ihtilafı eyzan fi şerai bi miktarı zâliket tefavut. Dolayısıyla o zaman onların şeriatlarında da bu miktar farklılıklar ortaya çıkmıştır. El mariful münasibi li makam velayetil evliya, velilerin velayet makamına münasip olan marifetler, velilerin velayetine münasip olan marifetler şatiyatul meşayih, meşayihin hoş sözleridir. Evet. Bel ulumul muhbireti anit tevhidi vel ittihad. Tevhid ve ittihattan, vahdet vücuttan haber veren ilimlerdir. El münbiyeti anil ihatati ve sireyan. O ilimler de ihata kuşatmak ve sireyan içine girmek manasını ifade eder. El murisetil alametil kurbi, yakınlık alametlerini ortaya çıkarır. Vel maiyeti beraberlik manasını ortaya çıkarır. El muş'ireti bil miratiyeti. Evet, ve zilliyeti. Miratiyet yani aynı olmak. Ayna Mevla Teala'nın kemalatına aynı olmak. Ve zilliyeti, zilliyet gölge olmak. El müsbiteti li şuhudu ve müşahedete. Bu da müşahede ve şuhudu ispat eder. Orada Mevla'nın kemalatını müşahede ettiklerini söylüyorlar. Ve bil cümle hasıl kelam enne marifel enbiya, peygamberlerin marifetleri ise kitabun ve sünnetun. Kitap ve sünnettir. Ve marifel evliya, velilerin marifetleri ise fususun ve futuhatun mekkiyetun. Fusus ve Futuhat-ı Mekki isimli vahdet-i vücut meşrebinin eserleridir. Onlar o şekilde cezbeye dalmışlar. Vahdet-i vücut oyunlarıyla oyalanıyorlar. Onların bir neticesi yoktur. Orada oyalanmaktır. Ama asıl marifet, peygamberlerin marifetleri kitap ve sünnettir. Mesela bir kısmın hali bostani Rabbi. İşte bak bahçemin halinden baharımı anla, kıyas et. Demek bizim bahçemiz kitap ve sünnete dayalıysa ona göre onun vereceği netice ne kadar büyük bir kemalat olacaktır. Onu artık sen kıyas et. Onlarınki ise Fusus ve Futuhat-ı Mekki gibi böyle cezbe eseriyle yazılan vahdet-i vücut kitapları olduğu için onların ulaşacağı yer sadece ve sadece zilli kemalatlardır.
Zilli tecellileridir. Yani Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının akisleri, nurlarının aksleri, olayların renklenmesi, değişik değişik hallerin vücudu işte onların keşifleri gibi şeylerdir. Velayetül evliya tatlubu kurbel hak. Velilerin velayeti Cenab-ı Hakk'a yakın olmayı talep eder. Doğru. Veli de Allah'a yakın olmak ister. Ama ve velayetül enbiya, peygamberlerin velayeti ise tübdi akrabiyete ve teala. Allah-u Teala'ya en yakınlık manasını açığa çıkarır. Yani kurbiyet var, akrabiyet var. Velayetül evliya tedulle ale şuhud. Velilerin velayeti şuhud, müşahede ettiğine, müşahedeye götürür. Velayetül enbiya, peygamberlerin velayeti tesbutun nisbetel meçhuletel keyfiyeti. Keyfiyetin meçhul, bilinmeyen bir nispeti sabit kılar. Allah-u Teala ile o nebi ve onun kemalatını kazanan kişi arasında bilinmeyen bir nispeti, keyfiyeti bilinmeyen bir nispeti sabit kılar. Velayetül evliya la tariful akrabiyete. Velilerin velayeti akrabiyet nedir bilemez. Ennen mahi, o şey nedir? Mahiyetini bilemez. La tedril cehalete vel hayrete. Cehalet ve hayret makamının enna ey şey, ne şeydir, nasıl bir şeydir diye anlayamaz. Velayet derecesinde olanlar bunları bilemez. Evet. Ey şeyin hiye, o şey nedir diye hakikatini bilemez. Velayetül enbiya, peygamberlerin velayeti ise ma vücudil akrabiyeti, kendisinde en yakınlık manasının bulunmasıyla beraber terel kurbe aynel bu'd, uzaklığı yakınlığın ta kendisi görür. Tevattu şuhude aynel gayb, müşahedeyi gaybın ta kendisi sayar. Ya gaybi olmak daha mükemmeldir. Gaybi olduğu halde Mevla'yı bilmek daha mükemmeldir demek. Mesela yatulu iza ma kultu tefsilü şerhihi. Dedi, sözümü yani devam ettirirsem, çoğaltırsam, açıklarsam, meselenin izahını, tafsilatına girersem o zaman söz uzar gider. Kısa kesiyorum demek istiyor yani. Ey veled, ey evladım, kat atnabtu fi beyani kemalatin nübüvveti. Nübüvvet kemalatlarının beyanında sözü uzattım. Ve meziyetiha, meziyeti üstünlüğü hakkında konuştum. Alel velayeti, velayet üzerine üstünlüğü hakkında çok konuştum. El farku beynel velayati selasi, üç velayet arasındaki fark, yani es-sura, sura velayeti, el kübra, kübra velayeti, vel ulya, ulya, ulya velayeti. Bunlar arasındaki fark da hakkında konuştum. Ve yani marifil münasibeti li küllün minha, bunlarla alakalı olan, her biriyle alakalı olan, münasip olan marifetleri beyan ettim. Vel mahalül müteallikati bi küllün minha, hepsiyle alakalı olan mahalleri, makamları söyledim. Ve dreştü fi beyan hazel mana, şu mananın içine girdirdim. Fukaratin bir takım fıkralar, bölümler mükerreten, tekrar tekrar ve mütekessireten çokça yani sözler ilave ettim. Ve taltu fi zalike zeylel kelam. Bu hususta sözün eteğini uzattım diyor. Niçin? Reca en yahruca an istibadil efham. Anlayış Anlayışların, fehimlerin uzak görmesinden çıkması için min kemali garabeti, buna çok garip ilimler olduğu için anlayıştan uzaktır. Anlaşılmadığı için inkar edilmesin diye böyle misaller getirdim diyor. Ve yetehallasa min mezanil inkar ve inkar zannedilen yerden, inkar sahasından uzak kalsın diye, inkar edilmesin diye böyle beyan ettim diyor. Hazil ulumu, bu ilimler keşfiyetun zaruriyetun. Keşfidir ve zaruridir. Yani inkarı mümkün değildir. La istidlaliyetun ve nazariyetun. Kıyasi, nazari, istidlali bir şekilde değildir. Böyle olsa böyle olur, şöyle olsa değildir. Şöyle olunca o zaman karşı taraf başka bir istidlal yapar. Bizimkisi ise keşifle ve keşfimizde kitap ve sünnete tabi olduğu için diyor, zaruri bir şekilde bize açıklanmış bir konudur diyor. Zikru bazı mukaddimati, evvellerinde bir takım açıklamaların ön sözlerin zikredilmesi innema huve littenbihi ve takribi ile efhamil avam. Avamın, anlamayanların anlayışlarını yakınlaştırmak ve tembih etmek içindir. Ve litteşrihi ve tevdihi liyecli idrakil havasil enam. Mahlukatın has olanlarının anlaması için aslında izah ve açıklamadır diyor. Onlar biraz anlayamaz da o yüzden ne yaptık diyor? Bir takım açıklamalar getirdik diyor. Haza huve tarikullezî cealel hakku subhanehu ve teala hazil hakire, bu yoldur ki diyor Cenab-ı Hak bu hakiri, bu fakiri yaptı. Mümtazen bihi, bununla seçilmiş yaptı. Min bidayetihi ila nihayetihi. Başından sonuna kadar fakire bunu tahsis etti diyor. Esasuhu en nisbetü nakşibendiyetü. Bu işin temeli Nakşi yolunun nispetidir. El mutadamminetü lindiracin nihayeti fil bidayet. O yolda sonu başa girdirmeyi için alıyor. Nakşi yolu sondaki kemalatlardan bir numuneyi başa girdiriyor. Bu nispet Nakşilere aittir. Kad bu niyet ala hazel esas, işte bu esas üzerine bina edildi. Amaratun ve kusurun. Bir takım binalar ve saraylar, köşkler. Fe in lem yekun hazel esasu, bu esas, bu temel olmasaydı lema zadetil muameletü. Muamele böyle yükselmezdi. Demek ki temel sağlam ki bina, köşk yükseliyor. Bu da aynı şekildedir yani. Temel nakşi nispeti sağlam olduğu için üzerine gelen kemalatlar yükseldikçe yükseliyor. Hemen tehet ila huna. Asla bu dereceye kadar gitmezdi yani. Kat etev bil buzri, muhakkak tohumu getirdiler ki ellezi aslu min turabi Yesrib ve Butha, Medine-i Münevvere bölgesinde oranın toprağından alınan tohumu, Efendimiz Aleyhisselam'ın kemalatlarından bahsediyor. Oradan alınan tohumu getirdiler. Min Buhara ve Semerkant. Buhara ve Semerkant tarafına Türkistan o bölgeye getirdiler. Ve zera'uhu, onu ektiler. Fi arzil Hind. Hint arazisine ektiler. Ve sekahu, onu suladılar. Bimail fadlı. Fazıl kerem suyuyla suladılar. Sinine, senelerce. Ve rabevhu, onu yetiştirdiler. Terbiyetil ihsan. İhsan terbiyesiyle onu yetiştirdiler. Felemma edreke zalike zer'u, şu ekin idrak edince, olgunlaşınca ve belaga kemaline ulaşınca esmere hazil ulume vel marife, işte şu ilimleri, marifetleri meyve olarak verdi. Yani biz de bu işe vesile olduk diyor.
Elhamdülillahillezî hedâna lihaza. Buna bizi ulaştıran Allah'a hamdolsun. Mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Allah bizi ulaştırmasaydı biz asla buna hidayet bulamazdık, ulaşamazdık. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Muhakkak Rabbimizin Resulleri hakkı doğrusunu getirmişlerdir. Evet. Mevla Teala inşallah bu dostların anladığı gibi bizi anlamaya muvaffak eylesin. Bu kemalatları elde edemesek de bunları elde edenlerden bizi ayırmasın Cenab-ı Hak. Bu sevgiyle, bu aşkla, bu muhabbetle inşallah daim.